Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Skyblock'un ilk videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de uzun zamandır video gelmemesinin sebebiyle ben de video çekmek istedim. Hemen şöyle, ben başka hesaplardan da oynuyordum da. Biraz bir dakika bak girdi. Tamam. Alalım. Arkadaşlar bunu CubeCraft'tan yanında sağ şurada da görüyorsunuz ki şurada CubeCraft'tan oynuyorum. Kaç odun üstte de gözüküyormuş. Balta yapmayacağım direkt, yoksa görev saymıyor, bir daha yap diyor. Yani diğer hesapta ben denemiştim, yani kendi hesap olmayan hesabımda denemiştim. Daha çok var. Böyle böyle size nasıl diyeyim, ödüller verecek. Skyblock coin ben daha yok. Bir dakika. Şeyleri unuttum. Komutları unuttum. Bir dakika. Slash help. Bunu tam olarak anlayamadım da bir dakika. Olacak mı? Hiçbir olmadı. Tamam o zaman. Öyle bir şey yok. Kurmaya devam. Başka serverlarda da böyle değişik Skyblock istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olun. Bir de yorumlara yazabilirsiniz. Kendi ana hesabımda ben bunu oynamıştım biraz. O yüzden bu hesapla çekeyim dedim. Oh. Niye bu kadar kırdırdın o zaman? Şimdi ne istiyorsun? Oo. Bir adet ne istiyordu bakalım. Tools at trade. Balta yap diyordu bir tane hatırlarsam. Yok, bir tane daha yapacağız.
Aynen. Bir tanesi oldu. Şimdi buradan başka bir şey daha diyor muydu? Oo, bütün tahtaları yap diyor. Pardon. O biraz zor mu değil ya? Zor değil mi ya? Biraz uzun sürecek ama. Şöyle. Çubuk ne olur ne olmaz. Ay. Ya. Ne yapacaktık? Kazma var mıydı? Varmış. Bu vardı. Yani. Ne vardı? Kürek. Heh. O oldu şimdi. Olmadı. Tamamdır. Nasıldı? Dur. Hemen. Ay yanlış. Şöyle. Şöyle. Şurayı da yap. Şurayı da yap. Şurayı da yap. Ne kadar varmış? Daha çok yok. İnşallah bozulmamıştır. Herhalde şöyleydi ya. Bakalım bir. Aynen. %16 mı? Bir hepsi olsun bir. Bir tane de chest yapacağım ya. Bütün şeyleri ona koyacağım. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şöyle. O hariç. Şunu ver, şunu ver, şunu. Şunu da koy ya. Bu Skyblock aslında farklı olmasına rağmen bence eğlenceli. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle yapalım. Uf, karnım çok şey oldu. Orucum ya. Ya ben bir gelip geliyorum ya. Gidip geliyorum ya. Of karnım. Heh, geldim. Karnım biraz ağrıdı açlıktan. Neyse. Evet, doğru. En son ne yaptık diye hatırlıyorum. Şöyle. Tamam.
Şuradan mı düştü? Aynen. O şöyle 34 iyi. Şöyle. 20 olmuş. İyi. Şöyle. Şöyle. Aynen. Oo tamam oldu ya. Şunları alayım da ben. Şurada sınırsız su kaynağı sanırım ya. Aynen öyle. Şura hariç. Evet. Ödülümüzü alalım. Kova verdi. Cobblestone jeneratörü verdi aynen. Onu o zaman geçen yaptığım gibi şöyle. Yok buraya değil. Şuraya da değil. Şunu şöyle. Bu olsun. Kazmamız nerede bizim? Bakın şimdi. Heh, bakın böyle. Bu taş jeneratörü. Hani biz en nasıl denir? İlk baştaki yani ilk Skyblock sürümünde bütün serverlarda lav artı su vardı. Hatta buz da bazılarında. Şimdi böyle Minecraft geliştikçe bunları yapmaya başladılar. Şey yapıp bu görevi yapıp videoyu bitireceğim ya. Bir tane ne diyor ki generating cobblestone diyor. Şu tamam. Bir de 9 tane kalmış. Şunları da kırarsak. Şu görevi de yapıp videoyu bitireceğim. Şöyle. Bunu da crafting'imizin yanına koyalım. Ne vardı başka görevlerde? Light, kömür değil. Ağaç kes diyor. Hemen ağacımızı da keselim.
32 oha. Oğlum abartmışsın. Bu görev biraz <laughs> video uzun sürmesin diye ben hemen bitirmeyi düşünüyorum. Yeni bir ağaç dikebilecek değiliz daha. Hadi ver. Verdi mi? Ver. Oo. Al şunu. Şunun olmasa ne kadar var peki? Allah cezanı. Heh. Ne kadar varmış? Oo, bir dakika. Biz o sıra kadar şöyle bununla işleri olabilir. Bu son görev değil de bu görevi yapıp zaten hemen çıkacağım. Şöyle. Üf. Pancar tohumları satılıyor mu ya? 57 hayır lan. Bunu tanesi zannettim ben. Hepsi öyle değil mi? Aynen, tanesi bir Skyblock Coins. Slash sell. Yok, olmuyor. Nasıl yapacağız biz bunu? Skyblock Coins'i nasıl yapacağız? Kömür yapmayacağım ya. O sırada şey yapalım. Bu da var. Bu görevde varmış. Bakayım hangi görevler var başka. Şununla şunu yapacağım da. 20 tane tamam, bu olur. Arkadaşlar yoruma hangi videoyu istiyorsanız onu yazarsanız. Ha, büyümüş. Şunları da kırak. Konuşuyorum. Lan bu kadar mıydı? Meşe mi lan bu? Tabi meşe bu çok büyük çıkması şaşırırdım zaten. Hemen bir şuraya daha dik. Da şöyle şöyle dik. Dik valla. Bu da olsun.
Ne diyor lan? Tamam, bu bitti. Bunun bize vereceği ne? Hiçbir şey vermedi. Hadi büyüyün. Ne kadar var büyümene? 29, 26, 22. Bir tane düşmüş. Şunu da şuraya dikek. Hepsi birden fırlayacak, ben şuraya kaçayım. O ağaçlar bir büyüsün, ben öyle geleyim. Gençler, baktım bu Allah. Bakın <laughs> baktım böyle olmuyor. Oha. Lan kırılacak. Baktım bu böyle <laughs> olmayacak. Durdurayım. Bunlar gelsin, öyle yapacağım. Hadi şunlar. Çünkü video çok uzamasını istemiyorum. Hadi kesmek de istemiyorum orayı. Ha, sonunda. Evet. <laughs> Şunu ye. Dur, onu yeme. Golden Apple yaparız. Şunu ye, aynen. Neyse. Şunu atsak. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Dediğim gibi. Güneş de batıyor. Tam doğuyor mu batıyor mu da belli değil. Neyse, güneş de batıyor diyelim biz. Kanala abone olup videoya like atarsanız da sevineyim yani. Değil mi? Skyblock geldi. Daha küçük bir kanalız ama gelecek. Bir de en son videonun altına da attım arkadaşlar. Yani ben 1000 abone dedim ya. O çok çok fazla ya. Ben de onu, dur şunu kır. Heh. Neyse, ben de onu 20 abone yapıyorum. Çok ilginç değil mi? Ve premium sayısını 5 yapıyorum. Lütfen 20 abone de lütfen bakın. O sizin için bakın. 1000 abone çok diye 20 yaptım. Lütfen abone olun ya. Neyse. Görüşürüz.